Bugün sizlerle birlikte
Wow, I'm a cat. Try to get over it. Cat. Try to get over it.
ne oldu ya?
Come on, let's get physical.
Brawl Stars oynuyoruz ama böyle bir challenge'ımız var. Kız karakterleri öldürmem yasak. Trunk'ım, Trunk'ı açtım. Hemen Trunk'ımla oynayacağım. İlk maçımız Trunk'la oynayacak. Bakalım kız karakterleri öldüremem. Aa, kız karakter yok o kadar. Ama var yani güçlüler. Bak Cordelius'u öldürebilirim. Tamam, seni de öldürürüm. Hatta şimdi mi gitsem? Cordelius gel bakayım bebeğim. Oho ho ho ho. Ne yapıyorsun? Abi. Ne haber? Bak bu bıyıklayacağım değil mi Mortis? Neredeyse kimse kız karakter almamış. Abi ben bunu öldürmem gerek. Çünkü çok fazla şekil yaptı. Gel buraya. Aha tamam. Aldım mı seni? Tamam aferin, ultim doldu. Şimdi ne yapacağım bakalım. Gel buraya. Oh be, öldüm. Şu koltuğu da öldüreceğim. Atlayacağım şimdi. I Q ne alaka I Q? I Q ne alaka sen? Bak şu ultisini bir harcasın. Ha, aferin. Hop şöyle bastım. Ha, ha, basamamışım. Şöyle gideyim I Q'na. I Q'nun I Q mu A Q mu ne işte. Aa çok güzel, tamam. Ne haber? Ne haber? Tamam. Hiç neredeyse hiç kız karakter yoktu. Bakalım bu bu sefer olacak mı? Onların vuruşlarına kaçmam gerek ve gazla <laughs> onları gazda öldürmem gerek. Bu sefer ve kalkanımla birlikte can basmam gerek. Aa. Aa, aha. İyi, Piper var. Ya ben Piper geleceğini biliyordum. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Vurabilirim ama öldüremem arkadaşlar. Vurarım. Vurarım ama öldüremem. Vurabilirim ama öldüremem. O yüzden hop. Lan bak. Bak.
Lily erkek herhalde. Ha, ha, sen de erkeksin, gel buraya. İmparator. Ha! Oh. Bak kız karakter vardı. Şöyle. Hadi kır kır kır. Heh, tamam. Neyse ki şu kalkanımız var. En azından bastıktan sonra bize. Abi lütfen Piper ölsün. Ben Piper'a böyle tek atabilirim. Aha ölmemiş. Ha şu dedemizi öldürelim. Dedemizi öldüremedik ama neyse. Berat artık kabul ettik. Kız karakter. Hayır hayır, knockout olmasın. Knockout alalım. Ne knockout? Oğlum çift hesaplaşma yok ne olur bak. Abi kız karakteri öldüremem. Öldürürsem ne yapsam? Atla yasak. Öldürürsem bir şey yok. Yasak. Berat vallahi. Çünkü ben seninle oynamayacağım. Hayır abi lütfen bak. Eğer bir sürü kız karakter gelirse işim bitti. O sırada hepsi Piper geliyormuş. Ne gülerim. Aha bir tane var. Ha Turan erkek tamam. Aa var bir tane. Bir tane daha var. Aa işte ya var bu. Yalnız beri kız ha. Beri kız değil mi? Evet beri kız. Ama biraz erkek de gibi ama bence kız. Yani o yüzden. Boğaz kıran sen gel buraya, boğaz mı kıracaksın? Sen benim boğazımı mı kıracaksın o kartlarla? O kartlarla benim şey. <gasps> Tara dur dur dur. Tara da kız herhalde. Evet kız o da ya. Tara çünkü aynı bir kız. Hatta kız değil bence. Yok yok kız değil. Oğlum sen kimi istiyorsun lan? Sen kimi? Oğlum var ya seni öldürdüm artık. Vallahi bu kızdı. Kız değil yani. Kız değil bu. Arkadaşlar bu kız değil. Oo, bütün kızlar gitti herhalde. Aha. Aa Melody. Abi şu Oli'nin bir yanına at. Oli diyorum. Ha çıktı. Lan teşekkürler. Oha. Ha kaçmak gerek. Al işte altı yükü var benim. O yükleri ona kaptırmamam gerek. O onu bir alsın.
Abi öldü. Ha tamam. O yükleri ben bir alayım. Abi kız karakter değil bu. Ama yine de. Hayır ya, kız karakterle kaldım ya. Neyse ortada bekleyeceğiz artık. Onun saldırılarından kaçacağız. Onun gaz ölmesini bekleyeceğiz. Bütün saldırılarından kaçmam gerek. Abi dördüncü oldum da ben yine birinci olmaya çalışacağım. Ya kaçarım ki, kaçarım ki ben buradan kaçacağım. Onun hapis abi onun hapsine düşemem. Düşersem çok fena olacak. Abi, abi git. Gazın daralmasını beklemem gerek. Abi abi sen. Ah tamam tamam tamam. Açtım tamam kaçtım. Kaçtım. Gıcık ediyorum. <gasps> Gıcık ediyorum. Aa, vurabilirim değil mi? Vurabilirim. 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 Ha, git o. Darlıyorum. Darlıyorum. Vallahi. Gaz, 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 gaz. Hele gaz, hele gaz, hele gaz. Hayır ölmeyeceğim gene. Hadi, hayır, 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 hadi, hadi, hadi. Ya hayır ya. Gaza ölecek. Abi adamı sinir ettim ama. Ya Gaza ölmedi ya. Of ya, Gaza ölmedi. Abi Gaza bir ölseydi çok fena. Çok fena sanki. Ama Mandy. Mandy ile kalırsam ne olur? Yine şansıma bir tek Mandy var kız karakter. Oğlum neden hiç kız karakter oynamıyorsunuz anlamadım ki. Abi benim de kız <laughs> karakter almam yasak. Yalnız bu arada çünkü benim kız karakterle ölmem yasak. Ha tamam, ilk hasarı demezlerim. Benim bak. Ben seni öldüreceğim. Aa, ben de, ben de kaç, ben de kaç, ben de kaç. Ben de kaç kız. Ben de ya, ben de ya. Ben de öl. Kaçacağım. Tamam. Kit üzerime. Hayır, kitin üzerime. Ya kitler de ölsün ne olur, kit de ölsün. Allah fena olur kit ölmezse. Abi kitler öldürmesin. Ölsün ölsün. <laughs> Oo, ne oldu lan? Abi ben öldürsem miydim ki? Oğlum nasıl çıktı lan? Abi onlar. Ya çok daraldım. Abi inşallah ultisini dolduruyor adam. Tamam aman diye öldürsün de. Ha sen de gel. Oy tamam tamam ben de ultisini harcadı. Bak hoppala kaçtım. Kaçtım. Abi senden ulti doldur. Ulti dolduracağım. Seni bir öldürebilirim ben. Bırt. Abi benim bunları darlamam gerek. Ha tamam.
Oğlum. Bir git. Git git. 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 Oh, kaçtım. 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 Abi ben bu kite artık dalıyorum. Dur, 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 dur. Kaç, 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 kaç. Tamam, tamam. Hop, hop, dur, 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 dur. Hayır, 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 dur. Öldürmemem gerek, öldürmemem gerek. Abi tamam, ben ortada duracağım, onu darlayacağım böyle böyle. Bak, geldiğim gibi yapacağım. Adam beni şimdi vuracağım sanacak ama vurmayacağım. Ha, çok güzel. Tamam biz böyle duralım. Hah, geç sen oraya, geç ha. Abi arkadaşlar vurabilirim. Öldüm. Arkadaşlar vurabilirim ama öldüremem. Yalnız gaza öldü o saymaz yani, benim öyle gösterdiğime bakmayın. Bu maçı ya Trunk'la biraz kolay oldu gibi, biraz değiştireceğim. Zor bir karaktere mi geçsem? Ya da gıcık bir karaktere mi? Ya da güçlü mü? Ben Meeple'a geçeceğim. Arkadaşlar yani Meeple da ortalama gibi, o yüzden ne yapıyoruz? Meeple'la oynuyoruz. Kız kız karakter öldürmedim. Gazı <laughs> öldürdüm ama. Abi ben diye bir vuracaktım. Ölmedi ama gaz gitti, gaz öldü. Abi neyse. İyi ki de ölmedi, yoksa ben bir kez bile öldürürsem bitti. Oyun bitti. Tamam. Hop. Hop. Bunun için üç hakkım olsun. Abi Meeple da güçlü ya. Abi. O bale. O lan Lily oğlum. Kız karakter. Hayır. Atla tamam, atla. Atla. Vurup kaçacağım. Tamam. Aa, aa. Vurup kaçacağım. Tamam tamam tamam. Öldürmedim, vurdum. Vurmam yasak değil. Abi bu neden geliyorsun ha? Bak vallahi vuruyorum ama öldüremiyorum. Oğlum bu benim yanıma. Net bir şekilde bak. Bak sen beni çok darlıyorsun. Sen bir şuraya bir kızsın. Ha tamam. Şimdi şöyle bir yapalım. Abi biraz vursaydım. Bak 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 git. Ya git. Evet ama dördüncü oldum. Dördüncü oldum. Bir de arkadaş oluyorlar. Üzüldü benim Meeple'ım. Ama var ya şimdi işinizi bitirdik. Oğlum bir Trunk'a mı alsak yok.
<laughs> Abi ben gıcık bir karakter. Şaka lan şaka. Abi ne alsam ne alsam. Ben Maple'la devam edeyim. En azından zorlu oluyor. Lililer falan geliyor. Neyse ki Lili'yi öldürmedim. Al Lili. Al ya, yine Lili gelmiş, Shelly gelmiş ya. Ya Lili ve Shelly nedir ya? Al işte ya bir de. Ya anne acıkmadı. Ya sen.
Ela yiyecek mi makarnanı?
Abi oradasın görmedim. Anne video çekiyorum.
Sil o zaman.
<laughs>
Makarna yiyeceğiz.
Ela çekil. Ah.
Bu çiçekler.
Abi sen gel. Ela. Al işte. Ah. Tamam. Ölüyor Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi. Tamam ben Trank'a geçeceğim. Vallahi Trank'a geçeceğim. Hayır, bir hakkım gitti ve dördüncü olmam gerekiyor. Abi Trank'la neyse. Trank'la kesin alırım ki ben. Abi Trank öyle bir dengeli karakter ki bence. Hem güçlü bence, güçlü güçlü. Ayakkabıyla falan filan o efsane tadından yenmez oluyor. O Bibi va... Ben Bibi öldürmedim değil mi? Yok öldürmedim herhalde. Öldürdüysen ha sen erkeksin. Hatta sen benden. Oğlum sen. Bak. Gel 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 gel. Gel. Hı. Hı. Kaç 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 Zeki, vallahi Zeki. Hayır Amber var. Amber var. Hayır ya. Vurabilirim değil mi? Gel buraya sütük değil burada. Ah! Oğlum sen kime şekil lan? Sen kime şekil lan? Oğlum sen öldürmeyeceğim. Tamam. Aferin bana. Aa, ne oldu? Kaçarım ki ben. Ne haber? O bas atla atla atla. Ben seni alırım ki. Aferin aferin aferin. Hayır. Arkadaşlar bir hakkım gitti. Ya nereden bileyim? Gel buraya Ronaldo Ronaldo. Ya bir hakkımla hem bir hakkım gitti hem de.
Hem de öldüm. Yok yok, dördüncüydüm herhalde ya. Dördüncü müydüm? Dördüncünün altındaydım herhalde. Ama altında değilsem de siz sayın onu da. Arkadaşlar bunun daha zor halini, kız karakterlere vurmama halini çekmemi istiyorsanız like atın ve abone olun. Ve kaybettik. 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 Evet arkadaşlar, videomuz bitti, bitti, bitti ya.